Ya ortada folyo yok, yumurta yok. Sadece bir niyet var. Hepsi o kadar.
Ben de biliyorum öyle olduğunu. Ona da söyledim. Biz karışmasak daha iyi olur dedim.
Bırakın bunları. Annemle ilgilenin. Kadının sağlığı daha kötüye gidiyor. İki elti konuşmayı bırakın bir kere.
Ben bir şey demedim. Kendisi yüksek sesle konuşup beni suçladı.
Ben sana o meseleye karışma demedim mi?
Ya ben karışmadım diyorum, anlamıyor musun? O açtı mevzuyu.
Ya seni bilirim ben. İkiniz de bir araya geldikçe dedikodu.
Bak, istersen git sor. Mevzuyu o mu açmış, ben mi açmışım?
Kim açtıysa açtı. Bir daha karışmayacaksınız. Oturun oturduğunuz yerde. Yeter ya. İkimizin işine karışmayın ya.
Şiir bir, bir rüya.
Yeter. Yeter okuma.
Yemek hazır, hadi sofraya. Caner! Caner, sofra hazır dedim. Hadi ellerini yıka. Caner, oğlum ne yapıyorsun burada? İçeri gelsene. Caner, oyun oynuyorsun da oğlum sen ödevlerini bitirdin mi acaba? Oğlum bir şey sordum. Ödevin yok mu senin? Caner. Oğlum hadi çıkar bakalım ne yaptın ödevlerini. Hangisini yaptın bakalım? Hmm. Ne diyormuş? Şiire göre yukarıdaki şemada soru işaretiyle belirtilen yere hangi sözcük yazılmalıdır? Peki hangisi yazılmalı?
Güzel.
Güzel. Oku bakalım o zaman nasıl oluyor o cümle?
Doğan. Doğan.
Efendim?
Yemek hazırlayayım mı? Yiyecek misin?
Hayır canım istemiyor.
Doğan. Biraz konuşmamız gerekiyor.
Ne konuda?
Caner.
Ne var oğlunuzda?
Doğan, Caner son zamanlarda çok tuhaf davranıyor. Fark etmiyor musun sen de?
Ne gibi tuhaflık?
Bu saatte kim geldi?
Bir bak bakalım.
İyi akşamlar. Doğan Yılmazer burada mı oturur?
İyi akşamlar. Evet, sorun neydi?
Kendisiyle görüşmemiz gerekiyor.
Doğan, bir bakar mısın?
Efendim? Kim gelmiş?
Gel de bir bak.
Geliyorum. Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Konu neydi acaba?
Gidince açıklayacağız.
Gidiyorum. Hemen şu ayakkabıları giyeyim.
Anne. Hayır anne. Göremedim. Nasıl göreyim? Evet anne, zimmetine para geçirdiğini söylemişler. İşten de atılmış zaten. Anne bilmiyorum, bana bir şey anlatmadı. Akşam da eve geç geldi zaten. Kahvede biriyle mi tartışmış? Ne bileyim, adam yaralanmış mı? Öyle bir şey. Hayır anne. Anne bunu gelince konuşalım mı? Lütfen, evde duramıyorum zaten. Anne. Anne bak, bavulumu hazırladım. Lütfen gelince konuşalım, olur mu? Anne tamam. Tamam anne. Tamam. Gelince konuşuruz lütfen. Tamam. Hadi. Caner. Hadi oğlum, alacağım bir şeyler varsa al, gidiyoruz.
Yüzüme bak, yüzüme bak. Bana bak, bana bak. Sen bana niye döndün?